Son zamanlarda gerçekten kızgın hissettiğinizi düşünün. Belki de kendi beklentilerinizi karşılamadığı için kendinizle bir haksızlık, ihanet ve hatta hayal kırıklığı anıydı. Bu öfkeyle ne yaptın? Bastırdınız mı? Patlamasına izin verdiniz mi? Veya üretken bir şeye kanalize ettiniz mi? Çoğu insana öfkenin olumsuz bir duygu, kaçınılması, korkulması veya ne pahasına olursa olsun kontrol edilmesi gereken bir şey olduğu öğretilir. Peki ya öfke hakkında bildiğin her şey yanlıştı? Öfke sadece yıkıcı bir güç değilse, aynı zamanda anlaşıldığında ve kullanıldığında muazzam kişisel gelişim, esneklik ve hatta başarıya yol açabilecek gizli bir güç kaynağı. Tarih, felsefe ve psikoloji, öfkenin doğal olarak kötü olmadığını gösterir. Aslında insanlık tarihindeki en büyük değişikliklerin arkasındaki itici güç olmuştur. Bugün öfkenin gizli gücüne nasıl dokunabileceğinizi ve onu bir yıkım kaynağı yerine bir dönüşüm aracı haline getirebileceğinizi keşfedeceğiz. Ve işte çoğu insanın fark etmediği bir şey, öfkeyi idare etme şekliniz hayatınızın seyrini belirleyebilir. Bu tartışmanın sonunda bu duygu hakkında tamamen yeni bir anlayışa sahip olacaksınız. Bu da onu kendi yararınıza kullanmanıza izin verecek. Son içgörü, son ve en önemli anahtar, sadece öfkeyi değil, kendinizi de görme şeklinizi değiştirecektir. Başlamak için önce şunu sormalıyız: öfke gerçekten nedir? Bu sadece dürtüsel bir tepki mi, kontrol kaybı mı, yoksa altında daha fazla bir şey var mı? Gerçek şu ki, öfke sadece duygusal bir patlama değildir. Bu bir mesaj. Dünyanızdaki bir şeyin uyumsuz olduğunu, bir sınırın geçtiğini, bir şeyin değişmesi gerektiğini gösteriyor. Bu, bir kusur olarak değil, hayatta kalma mekanizması olarak bize bağlı bir yanıttır. Tarih boyunca öfke ilerleme için bir katalizör olmuştur. Büyük liderleri ve devrimcileri düşünün. Martin Luther King Junior ırksal adaletsizliğe karşı öfke hissetti. Ancak onu tüketmesine izin vermek yerine dünyayı değiştiren bir hareketi beslemek için kullandı. Mahatma Gandhi, barışla bilinmesine rağmen baskı nedeniyle derinden öfkelendi ve bu öfkeyi acımasız kararlılığa dönüştürdü. Bilim adamları, sanatçılar ve mucitler bile sınırlarının ötesine geçmek ve yeni bir şeyler yaratmak için bir güç olarak hayal kırıklığı ve öfkesini kullandılar. Ama işte çoğu insan bunu yanlış anlıyor, sadece iki seçeneği olduğunu düşünüyorlar. Ya öfkeyi bastırıyor ve var olmadığını iddia ediyor ya da kontrolsüz bir şekilde patlamasına izin veriyorlar. Her iki yol da gerçekten etkili değildir. Bastırılmış öfke ortadan kalkmaz. Refahınızı sessizce aşındırabilen kızgınlık, acı ve strese dönüşür. Kontrolsüz öfke ise ilişkileri yok edebilir, itibarınıza zarar verebilir ve pişman olduğunuz kararlara yol açabilir. Gerçek sır, öfkeyi reddetmek değil, ustalaşmaktır. Filozof Friedrich Nietzsche bir keresinde, gazapını kontrol edemeyen zayıftır, tamamen kontrol eden bir aptaldır. Ama ustalaşan ve yöneten akıllıdır. Bu, çoğu insanın elde edemediği denge. Öfkeden gerçekten yararlanmak için onu tanımayı, mesajını anlamayı ve enerjisini anlamlı bir şeye yönlendirmeyi öğrenmelisiniz.
Kendi deneyimlerinizi düşünün. Hiç derinden haksız, hafife alınmış veya görevden alınmış hissettiniz mi? Nasıl tepki verdin? Bu öfkenin sizi geride tutmasına izin verdiniz mi? Yoksa kendinizi kanıtlamak, büyümek, ilerlemek için motivasyon olarak mı kullandınız? Öfkenin onları tüketmesine izin verenler ile onu kullananlar arasındaki fark derindir. Hiç derinden haksız, hafife alınmış veya görevden alınmış hissettiniz mi? Nasıl tepki verdin? Bu öfkenin sizi geride tutmasına izin verdiniz mi? Yoksa kendinizi kanıtlamak, büyümek, ilerlemek için motivasyon olarak mı kullandınız? Öfkenin onları tüketmesine izin verenler ile yapıcı kullananlar arasındaki fark, bu enerjiyi nasıl kanalize ettikleri konusunda yatmaktadır. Bilim bu fikri destekler. Psikolojik çalışmalar, kontrollü öfkenin performansı geliştirebileceğini, odağı keskinleştirebileceğini ve kalıcılığı artırabileceğini göstermiştir. Bir deneyde hafif öfke yaşayan bireyler, problem çözme görevlerinde nötr hissedenlerden daha iyi performans gösterdiler. Bunun nedeni, öfkenin uygun şekilde yönetildiğinde kararlılığı artırması ve başarısızlık korkusunu azaltmasıdır. Ancak öfkeyi kendi yararınıza kullanmak için önce bakış açınızı değiştirmelisiniz. Onu bir düşman olarak görmek yerine onu bir araç olarak gör. Basamak veya patlamasına izin vermek yerine size söylediklerini dinlemeyi öğrenin. Öfke bir sinyal, bir iç zeka biçimidir. Bir dahaki sefere yükseldiğini hissettiğinizde kendinize sorun: bu duygu bana ne anlatmaya çalışıyor? Ele alınması gereken bir adaletsizlik var mı? Olması gereken bir değişiklik mi? Öğrenmem gereken bir ders mi? Bu, öfkeyi iktidara dönüştürmenin ilk adımıdır. Farkındalık, öfkenin ne zaman ve neden ortaya çıktığını belirleyen, sizi kontrol etmek yerine onu kullanmanız için el koyar. Ve bu sadece başlangıç. Devam ederken sadece öfkeyi nasıl anlamakla kalmayıp aktif olarak başarıyı, esnekliği ve kişisel ustalığını yakıtlamak için aktif olarak kullanacağımızı keşfedeceğiz. Şimdi yansıtmak için bir dakikanızı ayırın. Öfkeye bir düşman olarak davrandınız mı? Yoksa onu bir değişim gücü olarak mı kullanıyorsunuz? Çünkü bu soruyu cevaplama şekliniz hayatınızın yönünü belirler. Şimdi öfkenin düşman değil, anlaşıldığında güçlü bir şeye dönüştürülebilen bir güç, daha derine dalma zamanı olduğunu belirledik. Soru artık öfkenin iyi mi yoksa kötü mü olduğu değil, nasıl ustalaşabileceğiniz ve büyüme, başarı ve esneklik için yakıta nasıl dönüştürebileceğinizle ilgilidir. Bunu yapmak için öfkenin gizli mekaniğini yapmamız gerekiyor. Bu duyguyu yaşadığınızda gerçekten ne olur? Fizyolojik olarak öfke beyin ve vücutta bir zincir reaksiyonunu tetikler. Beynin duyguları işlemekten sorumlu bir kısmı olan amigdala bir alarm sinyali gönderir. Bu da adrenalin dalgalanmasına yol açar. Kalp atış hızınız artar, kaslarınız gerilir ve odak noktanız keskinleşir.
Bu, vücudun eyleme hazırlanma yoludur. Öfke genellikle hayatta kalma ve yenilgi arasındaki fark anlamına geldiğinde evrimsel geçmişimize dayanan bir mekanizma. Ama burada ilginçleşiyor. Birçok insan öfkenin pervasız davranışlara yol açtığını varsayarken, araştırmalar uygun şekilde yönetildiğinde stratejik düşünceyi geliştirebileceğini düşündürmektedir. Duygusal dergide yayınlanan bir çalışma, öfkenin insanları karar verme sürecinde daha analitik hale getirebileceğini buldu. Dürtüsel tepki vermek yerine öfkelerini etkili bir şekilde kullananlar, durumları daha mantıklı bir şekilde değerlendirme ve hesaplanmış eylemler alma eğilimindedir. Bu, öfkenin kontrol edildiğinde netliği, güveni ve problem çözme becerilerini artırabileceği anlamına gelir. Bu bizi önemli bir ayrıma getiriyor, reaktif öfke ile kasıtlı öfke arasında bir fark var. Reaktif öfke dürtüsel, kontrolsüz ve genellikle yıkıcıdır. Pişman sözlere, kırık ilişkilere ve kaçırılmış fırsatlara yol açan bir tür öfke. Öte yandan kasıtlı öfke, kabul edilen, işlenmiş ve bir hedefe yönlendirilmiş öfkedir. Tespiti besleyen ateştir. Reaktif öfke dürtüsel, kontrolsüz ve genellikle yıkıcıdır. Pişman sözlere, kırık ilişkilere ve kaçırılmış fırsatlara yol açan bir tür öfke. Öte yandan kasıtlı öfke, kabul edilen, işlenmiş ve bir hedefe yönlendirilmiş öfkedir. Tespiti besleyen ateş, iten enerji değişir. Öfkenin sadece haklı olduğu, aynı zamanda gerektiğinde tarihteki anları düşünün: sivil haklar hareketi, kadınların oy hakkı ve her türlü baskıya karşı mücadele. Bunların hiçbiri öfke olmadan olmazdı. Ancak bu hareketleri yönetenler öfkenin onları tüketmesine izin vermedi. Onu kanalize ettiler, stratejiye, esnekliğe ve eyleme dönüştürdüler. Şimdi bunu kendi hayatınıza uygulayalım. Hiç öfkenin sizi harekete geçmeye zorladığı bir durumda bulundunuz mu? Belki de birisinin yeteneklerinizden şüphe ettiği bir andı ve vazgeçmek yerine onları yanlış kanıtlamak için her zamankinden daha fazla çalıştınız. Ya da belki de hayatınızdaki bir durumla kariyerleri değiştirmek, toksik bir ilişkiden ayrılmak veya kendinizi mümkün olduğunu düşündüğünüz şeyin ötesine itmek için cesur bir karar vermenize neden olan bir hayal kırıklığı oldu. Bu anlar öfkenin akıllıca yönlendirildiğinde dönüştürücü olabileceğinin kanıtıdır. Ancak sizi kontrol etmesine izin vermek yerine öfkenizi kontrol altında olduğunuzdan nasıl emin olabilirsiniz? Anahtar üç güçlü adımda yatmaktadır: tanıma, yeniden çerçeveleme ve yeniden yönlendirme. İlk adım, tanıma, öfkeyi ortaya çıktığında tanımlamakla ilgilidir. Çoğu insan ya bastırır ya da patlamasına izin verir. Ancak her iki yanıt da büyümeye yol açmaz. Bunun yerine öfke hissettiğinizde yargılamadan kabul etmek için bir dakikanızı ayırın. Kendinize tam olarak ne hissediyorum?
Bu duyguyu ne tetikledi? Öfkemin arkasında daha derin bir neden var mı? İkinci adım, yeniden çerçeveleme, gerçek gücün başladığı yerdir. Bu bakış açınızı öfkeye kaydırmakla ilgilidir. Onu olumsuz bir güç olarak görmek yerine, onu değişmesi gereken bir şeyin göstergesi olarak görün. Belki öfkeniz, yapmamanız gereken bir şeyi tolere ettiğinizi ortaya koyuyor. Belki size artık görmezden gelemeyeceğiniz bir haksızlık gösteriyor. Belki de size kendi potansiyelinizi hatırlatıyor. Sizi durgun kalmak yerine harekete geçmeye çağırıyor. Son olarak üçüncü adım yeniden yönlendirmedir. Burası öfkenin enerjisini alıp üretken bir şeye doğru yönlendiriyorsunuz. Kırmak yerine bu enerjiyi daha çok çalışmak, ileriye çekmek, yenilik yapmak, yaratmak için kullanırsınız. Öfkenin onları büyüklük için katalizör olarak kullananlardan yok etmesine izin verenleri ayıran şey budur. Kendi deneyimlerinizi düşünmek için bir dakikanızı ayırın. Öfkenin size olumlu bir değişiklik yapmanıza yol açtığı bir zaman düşünebilir misiniz? Seni geri tutmak yerine sizi nasıl ileriye itti ve, ve daha da önemlisi şu anda hayatınızda öfkeyi daha etkili kullanabileceğiniz alanlar var mı? Bu duygunun gerçek potansiyelini ortaya çıkarmaya yeni başlıyoruz. İlerledikçe sadece motivasyon için değil, aynı zamanda uzun vadeli dönüşüm için öfkeden yararlanmanızı sağlayacak pratik teknikleri keşfedeceğiz. Çünkü öfke hakkındaki en güçlü vahiy hala gelecek, zorluklara ve sıkıntıya yaklaşma şeklinizi tamamen değiştirecek. Artık öfkenin doğasını ve nasıl büyüme için bir araca dönüştürülebileceğini araştırdığımıza göre, bu anlayışı daha da ileri götürmenin zamanı geldi. Öfkeyi tanımak, yeniden çerçevelemek ve yeniden yönlendirmek sadece başlangıçtır. Gerçek zorluk ve gerçek güç nasıl ustalaşacağını öğrenir. Öfkenin doğasını ve nasıl büyüme için bir araca dönüştürülebileceğini araştırdığımız için bu anlayışı daha da ileri götürmenin zamanı geldi. Öfkeyi tanımak, yeniden çerçevelemek ve yeniden yönlendirmek sadece başlangıçtır. Gerçek zorluk ve gerçek güç, enerjiyi uzun vadeli başarı, esneklik ve kendi kendine ustalaşacak şekilde nasıl ustalaşacağını öğrenir. Çoğu insan öfkeyi ezici bir güç olarak yaşar, aniden ortaya çıkan ve derhal bir yanıt talep eden bir şey. Fakat işte çok azının anladığı gerçek, en güçlü bireyler öfkelerini bastıranlar ya da öfkede patlayanlar değildir. Gerçekten güçlü olanı, pervasız bir ateşten ziyade keskinleştirilmiş bir bıçak gibi öfkelerini hassasiyetle kullananlardır. Bunu yapmak için önce kontrolü öğrenmelisiniz. Bu inkar veya baskı anlamına gelmez, farkındalık ve kasıtlı eylem anlamına gelir. Öfke enerjidir ve herhangi bir enerji biçimi gibi dağınık, yıkıcı veya konsantre ve yapıcı olabilir. Bu enerjiyi kanalize etmeyi seçme şekliniz, bunun bir ilerleme gücü mü yoksa kendi kendine sabote mi olduğunu belirleyecektir. Öfkeyle ilgili en büyük yanılgılardan biri, kontrol edilememesi, tutuştuktan sonra derhal veya zorla bastırılması gerektiğidir. Ancak şunu düşünün, öfke gerçekten kontrol edilemezse, insanlar neden çevrelerine bağlı olarak bunu farklı şekilde ifade ediyorlar?
Bir kişi evde öfkeyle patlayabilir, ancak işte bestelenebilir. Bir yabancıya çarpabilirler, ancak yetkili biriyle konuşurken sakin kalabilirler. Bu, bir düzeyde öfkenin bir seçim olduğunu kanıtlar. Sadece bir refleks değil, yönlendirilebilecek bir şeydir. Peki bu kontrol seviyesini nasıl geliştiririz? Cevap iki temel ilkede yatmaktadır: gecikmiş yanıt ve stratejik yayın. Gecikmeli yanıt, şu anda öfkeyi tanıma ancak hemen tepki vermemesidir. Bu, duyguyu görmezden gelmek anlamına gelmez. Bunun yerine duygu ve eylem arasında alan yaratmak anlamına gelir. Öfke yükselir, nefes alın, kabul edin, yoğunluğunu hissedin. Ancak dürtüsel olarak yanıt vermek yerine kendinize tam olarak işlemek için bir zaman penceresi, birkaç dakika, bir saat, bir gün verin. O zaman kendinize sorun: bu öfke bana ne anlatmaya çalışıyor? Bu enerjiyi kullanmanın en üretken yolu nedir? Küçük gecikme büyük bir fark yaratabilir. Reaksiyonu yanıttan ayırmanızı sağlar. Duygusal bir dürtü bilinçli bir karara dönüştürür ve en önemlisi öfkenin sizi kontrol etmesini önler. Stratejik sürüm ikinci prensiptir. Burası öfkenin enerjisini alıp anlamlı bir şeye doğru yönlendiriyorsunuz. Tarihteki en büyük başarılardan bazıları öfkelerini motivasyona dönüştürmeyi öğrenen bireyler tarafından yönlendirildi. Sporcular bunu fiziksel sınırları zorlamak için kullanırlar. Girişimciler bunu şüphelilerin yanlış olduğunu kanıtlamak için kullanırlar. Sanatçılar ve yazarlar bunu dünyayı sallayan başyapıtlar yaratmak için kullanıyorlar. Örneğin Thomas Edison'u ele alalım. Laboratuvarı yandığında, yıllarca süren işi yok ettiğinde onu kırmasına izin vermedi. Bunun yerine ünlü bir şekilde "Tüm hatalarımız yakıldı, şimdi tekrar yeni başlayabiliriz" dedi. Bu zihniyet doğal değildir, eğitimli, ezici bir yenilgi olabilecek şeyleri alıp ilerleme için yakıta dönüştürme yeteneğidir. Aynı ilke kişisel zorluklar için de geçerlidir. Öfkenin yıkıcı eylemleri yönlendirmesine izin vermek yerine kendinize sorun: bu enerjiyi verimli bir şekilde nasıl kullanabilirim? Başarısız bir ilişkiden hayal kırıklığını alabilir ve daha güçlü bir özdeğer duygusu oluşturmak için kullanabilir misiniz? Öfkeyi bir işyeri adaletsizliğinden alabilir ve kariyerinizi yükseltmek için motivasyona dönüştürebilir misiniz? Reddetmenin hayal kırıklığını acımasız kararlılığa dönüştürebilir misiniz? İşte dikkate alınması gereken bir şey: dünyadaki en başarılı insanlardan bazıları bir zamanlar hafife alındı, reddedildi ve hatta alay edildi. Ancak bu öfkenin onları tüketmesine izin vermek yerine yukarıda yükselmek için itici güç olarak kullandılar. Duygularının onları kontrol etmesine izin vermediler. Duygularını kontrol ettiler ve bu tüm farkı yarattı. Şimdi kendi hayatını düşünün. Öfkenin kendi yararınıza kullanmak yerine en iyisini almasına izin verdiğiniz bir alan var mı?
Stratejik olarak değil, dürtüsel tepki verdiğiniz durumlar var mı? Bu andan itibaren bu enerjiye köle olmak yerine ustalaşmaya karar verdiyseniz ne değişir? En büyük değişim, öfkeyi başınıza gelen bir şey olarak görmeyi bıraktığınızda ve onu birlikte çalışabileceğiniz bir şey olarak görmeye başladığınızda olur. Çünkü öfke hakkındaki son ve en güçlü içgörü hala önde. Bir zamanlar gerçekleştiğinde sadece öfkeyi değil, yaşamın kendisini deneyimleme şeklinizi değiştireceğini bir anlayış. Şimdi tam olarak anlaşılırsa, hayata yaklaşma şeklinizi yeniden şekillendirme potansiyeline sahip olan öfke hakkında nihai ve en güçlü farkındalığa varıyoruz. Şimdiye kadar öfkeyi tanınabilen, kontrol edilebilecek ve büyümeye yönelik bir güç olarak araştırdık. Ancak son bir katman var. Sadece öfkelerini yönetenleri tamamen ustalaşanlardan ayıran daha derin bir gerçek var. Öfkenin gerçek gücü sadece onu kontrol etmekten veya yeniden yönlendirmekten gelmez. En yüksek ustalık seviyesi, öfkeyi daha da büyük bir şeye dönüştürdüğünüzde gelir: netlik, bilgelik ve amaç. Bir düşünün, öfke neden ilk etapta var? Bu sadece bir tepki değil, bu bir sinyal, bir mesajdır. Size hayatınızdaki bir şeyin dikkat çektiğini söylüyor. Fakat işte çoğu insanın özlediği öfke sürecin sonu değil, başlangıçtır. Birçok insan öfkeyle sıkışıp kalır ve bunun yoğun bir şekilde hissettiğine inanır. Düşüncelerini tüketmelerine, eylemlerine hükmetmelerine ve kimliklerini şekillendirmelerine izin veriyorlar. Ancak öfke tek başına kalıcı bir değişim yaratmaz. Daha derin anlayışa dayalı eylem. Amaç sadece öfke kullanmak değil, bunun ötesine geçmek, enerjisini daha yüksek bir şeye dönüştürmektir. Bilgelik burada devreye girer. Öfke ham bir güçtür. Ancak bilgelik rafine edilir. Bilgelik, öfkenin ateşini alıp ışığa, içgörü, perspektife ve amaca dönüştürmenizi sağlar. Tarihe tekrar bakalım. Nelson Mandela yirmi yedi yıl hapis cezasına çarptırıldı, haksız yere suçlandı, özgürlükten çıkarıldı ve insandan daha az muamele gördü. Birinin öfke tarafından tüketilme hakkı olsaydı o buydu. Fakat sonunda ortaya çıktığında öfkenin onu tanımlamasına izin vermedi, dönüştürdü. İntikam almak yerine birlik aradı. Kızgınlığın onu yönetmesine izin vermek yerine acısını daha iyi bir dünya için bir vizyona dönüştürdü. Bu zayıflık değil, en yüksek güç şeklidir. Peki bu dersi nasıl alıp kendi hayatımıza uygulayabiliriz? Bir soruyla başlar: öfkemin ötesinde ne yatar? Hayatınızda sizi derinden kızdıran bir durumu düşünün. Belki de bir ihanet, adaletsizlik, başarısızlık veya kişisel bir pişmanlıktır. Şimdi duygunun kendisine odaklanmak yerine sorun: bu öfke bana ne öğretmeye çalışıyor?
Daha güçlü sınırlar ayarlamanız gerektiği anlamına mı geliyor? Hayatınızda hak ettiğinizden daha azına yerleştiğiniz bir alanı ortaya çıkarıyor mu? Size iyileşme, büyüme veya dönüşüme ihtiyaç duyan bir parçayı gösteriyor mu? Bu soruyu sorduğunuzda bir şeyler değişir. Öfke artık sadece bir duygu değil, öğretmen olur. Artık başınıza gelen bir şey değil, sizi netliğe doğru yönlendiren bir şey. Hayattaki en büyük atılımlar genellikle büyük hayal kırıklığı anlarından sonra gelir. Kaybettiğiniz iş, sizi sahip olduğunuz kariyere doğru itebilir. Biten ilişki sizi kendi kendini keşfetmeye ve daha derin bir tatmin olmaya yol açabilir. Reddetme, başarısızlık, gerileme, öfkeyle körüklenen bu anlar çok daha büyük bir şeyin temeli olabilir. Ancak sadece duygunun ötesine bakmaya ve taşıdığı dersi görmeye istekliyseniz. Ve işte herkesin en güçlü içgörü gerçekten öfkeyle ustalaştığınızda artık sizi yönlendirmek için buna ihtiyacınız yok. Bir koltuk değneği yerine bir basamak taşı haline gelir. Sizi motive etmek için hayal kırıklığı beklemiyorsunuz. Amaç, netlik ve yönle hareket edersiniz. Çünkü kendinizi sadece duygudan ziyade bilgelikten hareket etmek için eğitmişsinizdir. Bu, ustalığın son seviyesidir. Sadece öfkeyi kullanmak değil, sadece kontrol etmekle kalmaz, aynı zamanda aşmak. Şimdi yansıtmak için bir dakikanızı ayırın öfke. Şimdiye kadar hayatınızda nasıl bir rol oynadı? Sizi kontrol etmesine izin veriyor musunuz? Yoksa kendinizi ileri itmek için mi kullanıyorsunuz? Ve daha da önemlisi, onun ötesine geçmeye, ateşini ışığa, enerjisini bilgeliğe dönüştürmeye hazır mısınız? Çünkü en büyük dönüşüm öfkeye tutunduğunuzda değil, üstüne çıktığınızda olur. Gerçek güç burada başlar ve sizinle başlar. Baktığın için teşekkürler.